Adı güzel, kendi güzel Muhammed.
İlahiler söylendi, salavatlar getirildi. Seydişehir Belediyesi'nin düzenlediği Kutlu Doğum programı büyük ilgi gördü. Açılış konuşmasını İlçe Belediye Başkanı Mehmet Tutal yaptı.
Yani Müslümanlar için alınabilecek en güzel örnek Hazreti Peygamber'in hayatıdır. Özellikle bizim bu çağda o kadar olumsuzlukların içerisinde yaşam tarzımıza üsve-i hasene olan Peygamber'in o güzel ahlakını alabildiğimiz zaman ne ailelerimizde bir sıkıntı, ne toplumumuzda, ne ülkemizde, ne de dünya Müslümanları arasında bir sıkıntı kalır.
Kutlu Doğum'un Efendimiz'i anlamaya vesile olması temennisinde bulunan emekli Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Necmettin Nursaçan da konuşmasında iki cihan güneşinin hayatından kesitler sundu.
Allah dostu Mevlana Hazretleri ne diyor? Ey Allah'ın Resulü, seni anlatabilmek için gökler kadar geniş ağız isterim.
Gecenin sonunda eller semaya İslam aleminin kurtuluşu için açıldı.
Bizi minare gölgesinde, ezan ülkesinde Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin. En büyük servet, en büyük devlet imana erdirdin. İman nimetini aramadan buldurdun. Sana hamdolsun.